Bacaklarınızda ve basenlerinizde yağlanma, kalınlaşma ve ne yaparsanız yapın bir türlü incelmeme nedeniyle doktora başvurdunuz ve size lipödem tanısı konuldu. Peki lipödem tedavisinde ameliyatsız tedavi seçenekleri nelerdir? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle doğru beslenmeyi öğrenmek ve yaşam boyu uygulamak sizin için en kritik adım olacaktır. Bu yüzden lipödem konusunda bilgili ve deneyimli bir diyetisyenle çalışmaya başlamalısınız. Diyetisyen görüşmesi öncesi büyük olasılıkla size bir takım kan testleri yapılacak. Bu testlerde herhangi bir hormonal bozukluğunuz olup olmadığı ya da bazı gıda intoleransları gözden geçirilecek. Bu diyetisyen size uzak durmanız, yani çok az tüketmeniz gereken besinleri size öğretecek. Uzak durmanız gereken besinler arasında özellikle hamur işleri, tatlılar, kızartılmış gıdalar, fast food ve paketlenmiş ürünler yer alır. Bunun yanında süt ve süt ürünleri ve kırmızı eti de azaltmanız gerekir. Lipödem hastalarına özellikle önerilen beslenme şekli ise antiinflamatuar, antioksidan beslenme dediğimiz vücudunuzdaki yangısal reaksiyonları azaltacak Akdeniz diyeti çerçevesinde beslenmedir. İkinci yapmanız gereken düzenli egzersizdir. Düzenli egzersizden özellikle sizi kanter içinde bırakmasına gerek olmayan hafif orta tempo egzersizi kastediyoruz. Burada önerilen egzersiz türleri arasında yürüyüş, bisiklet, yüzme, trombolin, yoga ve pilatesi sayabiliriz. Yani sert bir zeminde yüksek tempo koşmanıza ya da spor salonlarında sizi kanter içinde bırakacak grup derslerine katılmanıza gerek yok. Ancak tekrar vurgulamak gerekirse egzersizin ortalama otuz kırk dakika olması ve haftanın dört ila altı günü düzenli bir şekilde yapılması son derece önemli. Üçüncüsü fizyoterapi uygulamaları. Yine lipödem konusunda bilgili ve deneyimli bir fizyoterapistle çalışmalısınız. Fizyoterapistler size manuel lenfatik drenaj dediğimiz bacağınızdaki ödemi azaltmaya yarayan bir takım medikal masajlarla yardımcı olacaktır. Ayrıca ileri seviyede lipödem hastaları için bandajlama uygulamaları ve hatta bası giysileri de bacaklarınızın incelmesine büyük katkıda bulunacaktır. Dördüncüsü psikolojik destek. Lipödem kronik ve ilerleyici bir hastalık olduğu için hastalarda sıklıkla depresyon, yeme bozuklukları ve bir takım psikolojik problemler görülebilir. Bu son derece doğaldır. Şunu unutmayın ki lipödem genel popülasyonda kadınların yaklaşık neredeyse yüzde on iki ila on beşinde görülen son derece yaygın kronik bir hastalıktır. Bu sadece sizin başınıza gelen çok kötü bir olay değildir. Eğer gerekirse profesyonel psikolojik destek almaktan çekinmeyin. Son olarak da bütün bu saydıklarımıza ek olarak bazı gıda destek ürünleri kullanılabilir. Lipödem hastalarına en sık önerilen gıda destek ürünleri arasında omega üç, selenyum, magnezyum ve zerdeçal yer alır. Bu gıda destek ürünleri de biraz önce saydığımız tedavi yöntemlerine ek olarak kullanılabilir. Sonuç olarak lipödem kronik ve ilerleyici bir hastalıktır. Doğru beslenmeyi öğrenmeniz ve yaşam boyu uygulamanız eğer düzenli egzersizle desteklenirse çok iyi sonuçlar almanıza yardımcı olabilir. Yani doğru beslenerek ve düzenli egzersiz alışkanlığını elde ederek normale yakın bir vücuda sahip olabilirsiniz. Lipödem hastalığı ile mücadele uzun soluklu bir yürüyüştür. Hepinize doğru adımları atacağınız ve moralinizi yüksek tutacağınız bir yolculuk dilerim.